Her şey bir nefesle başlamadı mı? Dünyaya gözlerini açtığında aldığın ilk nefese şükretmedi mi seni 9 ay karnında taşıyan? Ya sonra? Hayat sana hangi kozunu oynadı? Seni de büyüttü hayat, değil mi? Çocukluğun seni de terk etti. Kaçamazsın. Hayat seni ağına çoktan almıştır. Uğraşırsın, çabalarsın ama vardığın yer aslında kaybolduğun noktadır. Nereden geldiğini ve kimde yok olduğunu unutmamalı insan. İkisi de seni güçlü kılar. Vazgeçmek bu kadar kolay mı? Sahip olduğun bir nefes var. Sana bahşedilmiş ve sana emanet. Nefesini koru. Sakın ben yalnızım deme. Sana şah damarından daha yakın birisi var. Şükredersen eğer, huzuru hep yanında. Sonra çıkar gelir kaderine yazılan. Öyle bir bakar ki gözlerine, sana aşık olmaktan başka çare bırakmaz. Belki yarın, belki bir hafta sonra, belki de tramvayda. Ama unutma, aşk anında yazan yazı kadar yakınında. Bazılarını o sanacaksın. Çıktı geldi diyeceksin, kokusuna tapacaksın. Birinin kokusuna alıştın mı, dünyanın tüm kahve çekirdeklerini koklasan da başkasının kokusunu alamazsın. Koku alamayacaksın, renk göremeyeceksin ve aslında yaşamayacaksın. Vedalar, gidişler, vazgeçişler arasında kaybolacaksın. Yanılgıların ve kaygıların seni yiyip bitirecek. Kendini başladığın noktada bulacaksın. Ve hayalindeki çıkıp gelecek. Gerçek mi sahte mi bilemeyeceksin. Her şeyi zaman gösterecek. Gözlerin çaresizce dilenecek. Yüreğinden gözlerine tek bir cümle dökülecek. Bu yalnızlık bana fazla. Bölüşelim mi?